7 bölümlük deyiş. Dervişe Sitem. Niçin yazdığını izahla başlıyor yazar. Boğulmamak için, daralan vakitlerde ferah bulmak için yazdığını öğreniyoruz. Yazmanın tek kişilik bir eylem olduğunu, yaralara merhem olduğunu dinliyoruz bir şarkı naifliğinde. Dervişe Sitem bir deneme kitabı. Deneme yazmak kadar deneme kitapları ile ilgili değerlendirme yapmak da gerçekten zor bir iş. Zaman, emek ve katkı istiyor. Emek isteyen bir iş olmakla birlikte aynı zamanda heyecan ve mutluluk veren bir çaba. İlk deneme bir ödev metni. Yazarın eğitimci olması sebebiyle olacak okuyucuya ödev vererek başlıyor esere. Ama bildiğimiz ödevlerden değil bu ödev. İki yürek, iki bakış, iki sevda, iki idrak sahibi olmanın yolu bir cetvelle çiziliyor. İnsanın kendisi olması isteniyor. Kendin ol. Değinmeden geçemeyeceğim bir hususa işaret etmek istiyorum. Bu denemede Yunus, Rumi, Buda üçlemesi biraz tuhaf kaçmış, tam oturmamış. Gitmek gerektiğinde gitmenin iyi olduğunu anlatıyor yazar. Yazarın bu cümleleri hazır kıta yan yana sıralarken acı çektiği her cümlede çok açık anlaşılıyor. Kelimeler, acılar pınarından akan damlalar gibi tek tek sayfaya düşüyor. Hayata dair notları okuyucuyla paylaşırken sanki yazar bu notları kendisinin unutmaması gereken notları gibi duruyor. Tabi okuyucu da bu notları üzerine alınabilir. Kitaba adını veren cümleler bu denemede. Her insanın bir öyküsü var derken kendi öyküsünün ilk işaretlerini veriyor. Masumiyet. Kalbinin daraldığı bir zamanda hayatta yanlış giden her şeye itiraz eden bir adamın, dünyanın bu kötü gidişatında herkesin bir payının, günahının olduğunu anlatıyor, hiç kimse masum değil derken. Yalnız adamların iyi adamlar olduğunu okuyoruz. Ebu Zer, Sokrates ve Sühreverdi'nin yalnız ve iyi adamlar olduğunu terennüm ediyor yazar. Şehir denemesi. Şehirlerin mecazi tasviri deneme kitaplarının başucu denemeleridir. El Medinetül Fazla olmayan bir şehrin El Medinetül Fasıka veya ruhsuz bir şehir olduğunu anlatıyor yazar. Şehirlerimizin manevi haritasını hangi haramiler tarafından işgal edildiğinin resmini çiziyor yazar. Güvercin kanadında kırılan bir tüyü, savaşın en çok mağlup olan tarafı olan çocuklara armağan ederken, Halepçe'ye ağıt yakıyor, mürekkep yerine gözyaşlarıyla. Elma kokusuyla gelen ölümlerin hüznü kaplıyor kitabın sayfalarını. Şehir üzerinden modernizmle geleneğin iç içe geçişini ve kapitalizmin çirkin yansımalarını aynaya tutuyor kelimeler. Karşıtlıklar üzerinden çok bilinmeyenli psikolojik denklemler kuruluyor zihinde. Şehir kimdir diye soruyor yazar. Şehir, ruhu olan, duyuları olan, yaraları olan, acıları olan, karşıtlıkları olan, sırları olan bir canlıdır.
Ne kadar da benziyor insana. Bir arayış. İnsanın kendi oluşum serüvenini mistik kelime dizimleriyle sonuca erdirmeye çalışıyor yazar. Bir sabah kara şiiriyle ayrıntılanıyor yazarın meramı. Sonrasında nihayetin dicabesi olduğunu gösteriyor son cümleler. Bir vicdan neden ve nasıl ölür? Okuyucuya bunun cevabını verdiriyor yazar. Ölü bir vicdanın ne kadar kötü olduğunu kendiliğinden ortaya çıkarıyor. Vicdan ölsün diye değil, yaşasın ve hürmetsin diye var edilmiştir. Vicdan varsa insan vardır, yoksa yok. Bir çocuğun ruh hali üzerinden kendi ruhunun filmini senaryoya döken yazar, itiraz etmenin erdemini, alnında güneşler toplamanın asaletini anlatıyor. Heybede umutsuzluk taşıdığı bir zamanda kaleme aldığı denemesinde, Memmu Zin söylencesinde kötülüğün sembolü olan Beko ile nihayetlendiriyor sızlayan yaralarının acısını. Son yağmurdan sonra, yağmurların sonu olmaz aslında. Bir şairin yürek sesinin bitimini betimlemek için bir cümle olabilir ancak. Son yağmurdan sonra. Derin sular üzerinden derin insanların neden korkulması gereken insanlar olduğunu teşbih ve mecazlar üzerinden anlatıyor yazar. Negatif manada derin insanlardan uzak durmak gerekir. Mağdurların intikam aracı olarak sanat. Film değerlendirmeleri ve yazarlar üzerinden kelimelere dökülüyor. Yazar neden sanat eseri ürettiğinin ipuçlarını veriyor. Ezilenlerin ve yalın ayaklıların varoluş mücadelesine katkı sağlamak için eser ürettiğini anlatıyor. Itri, Dede Efendi ve Beethoven üzerinden çile ehli olmanın, inzivaya çekilmenin iyi bir sanat eseri ortaya koymanın ana dinamiği olduğunu anlatıyor yazar. İyi bir eser ortaya koymak için insanın bir derdinin, davasının olması şart. Emek ve çile güzel eseri meydana getirir. Ruhsuz ve ölü şehirlerin Troya üzerinden Nazan Bekiroğlu ve İbn Haldun tespitleriyle izahı yapılırken yaşadığımız şehirlerin tasviri yapılıyor. Şehirlerin ruhsuz olmasının ana nedeni insanların ruhunu yitirmesidir. Çünkü şehirlere ruh veren insanlardır. İnsan ruhunu yitirince şehirlerde ruhunu yitiriyor. İsyan ahlakıyla kuşanmanın gelenek düşmanı olmak için bir sebep olmadığını, yanlış giden şeylere isyan ederken geleneğe sahip çıkılabileceğini, modernitenin hiçbir zaman geleneği yok edemeyeceğini zihinlere işliyor yazar. Kadim nasihatlerden olan insana seviyesine göre konuşun düsturunu güzel işleyen bir denemeyle Erdem'in bu penceresini aralanıyor. Erdem'in bu penceresi aralanıyor. Bir yönüyle bir tecrübe paylaşımı diyebileceğimiz bu düstur, huzurlu ve mutlu bir yaşamında ipuçlarını içinde barındırıyor. Ehliyle hemhal olmanın önemi zaman geçtikçe daha da anlaşılır oluyor. Şehir, zaman, mekan üçgeninde mahalle kültürünün gelenekteki işlevinin güzellemesi yapılıyor. Maziye dalan gözlerde modern zamanda bu anlatılanların imkansızlığı kekremsi bir tat olarak kalıyor dimağda.
İçinde Endülüs'e yakılan bu ağıt olmasaydı bu deneme bahçesinin bir gülü mutlaka eksik olacaktı. Kalbin hüzün merdivenlerinin bir basamağı yıkık olacaktı. Bunun farkında olan yazar, ağlayan bir annenin ağlayan çocuğu hissiyatıyla ağıdını yakıyor Endülüs'e. Bir sürgün güzellemesidir. Ruha'ya sürgün. Nabi ile eşdeğer Urfa'ya gidişinin ruhundaki etkisini okuyucuyla paylaşıyor yazar. Leyla dedimse illa da herkesin dediği gibi değil, biraz da umursamamaktır diyor yazar. Leyla'sı için şiir yazan, beste yapan, film çeken ve deneme yazanlar tarih boyunca hep var olacaktır. Muhtemelen Leyla'lar hiç bunun farkında olmayacaktır. Bir Eylül denemesi. Bir köy öğretmeninin iç dünyasını okuyucuya yansıtan ve henüz bitmemiş bir filmin en dramatik repliklerini paylaşıyor yazar. Bir masal metaforu üzerinden kendi coğrafyasının güzellemesini yapan yazar, masalların kahramanlarıyla bir yolculuğa çıkarıyor okuyucuyu. Masal denemesinde geçen yer ve şahıs isimlerine bakılırsa, Doğu'nun yorgun şehirlerinden birinde yaşıyor yazar. İsyan ve sevgi kolerasyonu kuran cümlelerle hasret denizinde yüzen birinin ruh haritası gibi gözlerine mil çekilen adam, Yolcu dergisinden yapılan alıntıyla daha da güzelleştirilmiş güzellik. Yolcu dergisi, delikanlı Müslümanların dünyaya sözlerini söyledikleri gemidir. Aşk halinin dertle özdeşleştirip aşkın aşamalarını işleyen yazar, üzüm karası gözler üzerinden yeniden tanımlıyor aşkı. Zerban, masal dünyasının bugünlere kalan nadir güzelliklerinden. Yaşanmış bir aşk efsanesini günümüze taşıyor yazar. Eski zaman masallarının bugüne taşınması büyük bir emek olarak okuyucunun bilgi sofrasına bırakılıyor. Töre kurbanı bir kız çocuğuna nasıl ağıt yakılırsa öyle ağıt yakıyor yazar. Modern zamanların betonlaşmış kentlerin, kapitalizmin, çocukların oyunlarını nasıl çaldığını anlatıyor yazar, masalcı dede gibi. Belki de kalbi olmayan bir neslin böyle olmasının sebeplerini anlatıyor. Fakat hayat yine de aynı mecrada akıp gidiyor. Bu gidişatı değiştirmek elimizde. Sebepler ortadan kalkarsa sonuçlar da ortadan kalkmış olur. Gazze, güzel şehir, acıların şehri, ölümlerle erken tanışan çocukların şehri. Annelerin hep ağladığı ve yine hep ağladığı şehir. Genç kızları gözlerine kahır rimelleri çektiği şehir. Hakan'ın Paris'i bu çocuklar yakacak dediği meseleye farklı bir bakış açısı getirip, aslında kötü adamların sebep olduğu kötülüklerden dolayı bu çocukların Paris'i yaktıklarını anlatıyor yazar. İşçi çocuklarının hüznünü, acısını anlatır. Irgatların ölümü. İşçi çocukların hüznünü, acısını anlatır. Irgatların ölümü. Hiç yabancısı olmadığımız ama gözlerimizi kapattığımız acıların öznesidir ırgatların ölümü. Gözlerimizi açmaya çalışıyor yazar. Bülent Sönmez şiiri. Alıntılanan şiirden sonra acıya abananların tarihini anlatıyor yazar. Haberi olmayanlar için şiirden bir bukle. Bir güvercin kanadının altında öleceğiz belki de. Hani ağzında zeytin dalı bulunan o güvercin var ya Azize.
Beyaz saraylardan kovulacak yüreğimiz. Adımız yazılmayacak özgürlük şarkılarına. Bizi bizden bildiklerimiz vuracak en delikanlı çağımızda. Kitap değerlendirme notları. Denemelerde deyimler, atasözleri ve aforizmalar çok iyi kullanılmış. Dünyanın egemen güçlerine karşı anti-emperyalist duruşunu cümle aralarında ince ince işliyor yazar. Çocuk metaforu kitapta epeyce yer bulmuş. Modern arabesk olarak tanımlayabileceğimiz vurgular, imgeler üzerinden işleniyor. Arabesk vurgular, deneme türü çalışmalarda ayrı bir renk, ayrı bir güzellik olarak duruyor. İyi kullanıldığında manzara resmi olan bir puzzle'ın en güzel parçası olabilir. Kitabın birinci bölümü tam olarak deneme türü tanımına uyarken, ikinci bölümde yer alan yazılar deneme makale türü karışımı bir hal almış. Hinlik, kısır döngü bu minvalde yazılar olmuş. Sonrasında öyküye kaçan yazılar beliriyor. Eski bir dosttan haber buna örnek gösterilebilir. Yazarın yazım hayatı üzerinden Sezai Karakoç etkisi çok net belirirken ara cümlelerden cılız bir İsmet Özel etkisi de gözlemleniyor. Kitabın orta kısmındaki denemelerde yazarın yaşadığı coğrafyanın etkisini çok fazla görüyoruz. Bir coğrafyanın tanınması ve içselleştirilmesi yönüyle iyi olan bu durum, büyük ve farklı kitlelerden olan okuyucuların bir kısmında bıkkınlığa sebep olabileceği içinse kötü bir durum olarak tanımlanabilir. Coğrafyanın etkisi kaçınılmaz diye itiraz edenler olabilir. Lakin coğrafya etkisinin de bir ölçüsü olmalı. Gereğinden fazla olduğunda okuyucuyu sıkabilir. Kitabın son bölümü şiir deneme türünden olmuş. Kitap bablara ayrılmış. Bab-ı Elif, Bab-ı Lisan, Bab-ı Canan, Bab-ı İsyan, Bab-ı Umut, Bab-ı Demsal, Bab-ı Sükût. Dervişe Sitem, Hamza Çelenk, Beyan Yayınları. Kitaphaber.com.tr.